Efendim Namık. Ya şirkette değilim, çıktım. Oku ama dinliyorum ben.
Şarabınız istediğiniz serinlikte efendim. Servise başlayalım mı?
Lütfen.
Hı hı. Tamam, gayet iyi bence.
Hı hı.
New York'taki toplantıda adamlarla yüz yüze konuşacağız detayları nasılsa. Seninle İsviçre'de buluşuruz. Bir gün dinlenir sonra uçarız. Tamam, iyi yolculuklar sana. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Pardon.
Rica ederim. Bu sayede ben de programını öğrendim. Demek önümüzdeki hafta yoksun.
Yoksa benimle bir programın mı vardı?
Hayır.
İşte geldi. Oradalar. Geldi. Gel, gel, hadi. Hadi.
Hadi gelin.
Çıkıyor, çıkıyor. Cemil Bey, Cemil Bey, Cemil Bey, lütfen bakar mısınız? Cemil Bey, birkaç soru soracağız. Cemil Bey, sevgiliniz mi? Cemil Bey, Cemil Bey, hanımefendi bakar mısınız? Birkaç soru sorabilir miyim? Cemil Bey, Cemil Bey, Cemil Bey,
Lütfen, lütfen Cemil Bey.
Cemil Bey, kitap olacakmış, doğru mu? Efendim sizin için Türk perisi diyorlar, doğru mu? Sevgilinizin hapishanede yatmış olması sizi nasıl etkiliyor?
Ya arkadaşlar
lütfen.
Lamia Hanım, lütfen, lütfen efendim.
Cemil Bey, Lamia Hanım.
Arkadaşlar buraya kadar.
Bir saniye, gitmeyin ya. Lamia Hanım.
Hoş geldiniz efendim. Paltolarınızı alayım.
Nereden çıktı bunlar? Neler söylüyorlar inanamıyorum.
Aldırma.
Cemil Paşazade alışıktır kameralara.
Merhaba Cemil Bey, hoş, geldiniz.
hoş Bulduk.
Buyurun efendim, masanız hazır.
Sağ olun.
Elim ayağım titredi. Meşhur olmak kolay değil. Aşk olsun. Bir de size sevgili demezler mi?
Hanımlar, hadi.
Buyurun efendim, böyle.
Sağ olun.
Aa. İnanmıyorum. Tesadüfe bak. Cavidan Hanım.
Merhaba oğlum.
Merhaba dayı. Merhaba.
Merhaba. Siz benim restoranı bilir miydiniz ya?
Burayı bilmeyen yok galiba.
Ee, bizim de misafirlerimiz var.
Ee, merhabalar efendim. Kenan Bey'i zaten tanıyoruz.
Kemal Bey.
Tanışmıştık.
Cavidan Hanım.
Cavidan Hanım'la da tanışmıştık. Geçen hafta bizi ziyarete gelmişti.
Bizim olmadığımız gün galiba, değil mi?
Hı hı.
Sonra adada görüştük ama.
Ha, o gece. Bize sürpriz yapmıştın.
Masaya geçelim mi?
Tabii tabii buyurun.
Afiyet olsun.
Size afiyet olsun.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Ben soracağım sana bunun hesabını.
Şşt, tadımızı kaçırma.
Teşekkür ederim.
Bana şoförümden öğrendiğini söylemiştin. Demek Lamia'nın kaldığı eve kadar gittin.
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Ne yapmayı planlıyordun? Nasıl bu kadar küçülebildin Cavidan?
Bunları konuşmak istemiyorum dedim. Artık sonuç konuşalım.
Hı hı. Evet. Bu rezilliğe bir son vermenin zamanı geldi.
Şarabınız efendim.
Ee, ne içersin Lamia?
Meyve suyu.
Sen Makbule?
Ben ortama uyarım. Şarap.
Güzel.
Ne güzel bir tesadüf oldu.
Ya, ya, ya.
Babacığım?
Ee, ben de şarap alayım. Kırmızı.
Başıma gelenlere de, kendi yaptıklarıma da inanamıyorum. Bu başından beri söylediğim gibi sana karşı olan aşırı... Neyse, bütün bunları biliyorsun zaten. Bilmediğin... Bu şartlar altında ben de bu evliliğe devam etmek istemiyorum Kenan. Boşanmayı kabul ediyorum. Bu gece de bunu konuşmak için buluşmak istemiştim zaten.
Ne istedin canım?
Hiç, hiç. Baba, söylemeyecek miyiz?
Lamia bilir.
Lamia, hadi sen söyle. Sayıp Beylere söyleyecektin ama değil mi?
Neyi?
Ee, bizden neyi saklıyorsun Lamia? Hadi bakalım. Sınavlara mı girdin yoksa?
O değil. Hadi Lamia.
Aslında sizi ben arayıp söylemek istiyordum. Bu gece vesile oldu. Ben Lamia'ya evlenme teklif ettim. Lamia da kabul etti.
Lamia?
Evet Sayıp Bey. İki gün sonra evleniyoruz.
Kusura bakma ama ben daha fazla burada kalmak istemiyorum. Bu karşılaşma çok gereksiz oldu.
Kalkalım o zaman.
Yo. İstersen sen diğer masaya katılabilirsin.
Bakar mısınız?
Ee, çok şaşırdım.
Artık kocaman bir aile olacağız.
Ee, hayırlı uğurlu olsun diye. Ne diyelim?
Sağ olun.
Hadi çiftimize içelim.
İyi günlere.
Mutluluğa.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ne oldu ya?
Afiyet olsun.